Herkese selam, ben Ömer.
Benim fikrim beni ilgilendirmez.
Yani Kasımpaşa.
Yani Kasımpaşa. Bravo. Ya Sinan abi sen de mi?
Bugün Terk Edilmiş Asker Challenge'ına devam edeceğiz. Aradan 2 ay falan geçti. Ben bayağı unuttum ne yaptığımızı. En son bir videonun sonuna baktım. Tahmin ettiğimden çok kişi izledi videoları ve cidden hani video isteyen kişiler de vardı. Neden video atmıyordum? Üniversite sınavı çalıştığımdan da değil o kadar fazla aslında ama hani hiçbir şey yapmayıp video falan çekmenin verdiği vicdan azabı tek başına yetiyordu zaten. Spor falan filan derken hiç zamanım kalmıyordu. Bugün bir deneyeyim dedim. Video devamı gelir mi emin değilim. Büyük ihtimalle gelir. En azından haftada bir. Hani elimden geldiğince daha fazla video çekmeye çalışacağım. Eğer bu şekilde devam ederse tabii ki. Şimdi en son bu eve girmiştik. Şurada bir yer vardı. Burayı bir keşfedecektik. Bir de araba bulacaktık. Bunlar bende ne vardı? Bunlar bana lazım olur. Bunları burada bırakmayayım. Önce bu uyusun Abbas. Uyuduktan sonra ne yapacağımıza bakarız. Şimdi önce bir envanter kontrolü yapayım ben hızlıca. Mermileri falan bırakırım herhalde. Buraya. Zaten geri döneriz buraya tekrardan. Ama bunlar önemli yani. Bunları bırakmak istemiyorum burada. Şöyle bir burger yiyelim. Bunlar bayağı önemli. Benim mouse'uma ne oluyor lan? Mouse'da da sıkıntı yok. Bu Project Zomboid'de en son bir güncelleme mi yaptılar, ne yaptılar bilmiyorum. Ondan beridir mouse'umun hayatı kaydı. At şunu abicim. Şekeri de yiyebiliyoruz. Değiştirip duruyorlar her güncelleme. Turşu. Ver turşuyu. Şimdi şu kitap kalsın yanımda. Bu da kalsın. Silahı bırakabilirim aslında. Bıraksam mı ki? Şunu bırakayım. Hayır, yere değil. Neredeydi diğer eşyalar? Buraya bırakayım bunu. Geri dönüp alırım zaten. Bu kalsın. Şunu okuyayım hızlıca. Başka ne var? Şekeri de yiyeyim. Aç kalmasın Abbas. Şu 5.56'yı vermeyeyim. 9'u da vermeyeyim. Shotgun mermilerini de atayım. Şöyle hızlandıralım zamanı. Şimdilik yeter. Her şeyimi de bırakmak istemiyorum ne olur ne olmaz diye. Ah ah. Piçe bak. İn lan aşağı. Vur. Güzel. Bir bok çıkmadı. Şu elemanı indireyim. Gördü bile beni. Birkaç tane daha var galiba, aynen. Sesinden anladım. 2 aydır oynamıyorum ama yine hatırlıyorum 3-5 bir şey.
Tamam. Diğeri geliyor. Seni de indireyim. Aa, kulaklık falan. Kulaklık mı o? Güncellemişler. Hiç görmedim bunu takanı. Sen de öyle amcacım. Oha. Bakalım arabanın kilidi açıksa değil. Araba açık mıdır? O da değil. Şöyle arka camını kırayım. Yuh, burası da gitti. Bakalım. İşaretlenmiş harita. Silah var diyor burada. Rosewood'da. Atayım şunu. Şu first aid kit lazım olur mu acaba? Şöyle ikincil alacağım bunu. Diğer elime yani. Şunları çantama atıp kutuya atacağım. Kutuya ihtiyacım yok. Tamam. Fazla kalabalık değil burası ya. Şu araba güzelmiş. Önce bir şunu indireyim ben. Şurayı bir etrafı temizleyelim. Rahat rahat dolaşırız sonra. Bir şey yok. Bir tane daha geliyor oradan. Ben neden crossbow'umu kullanmıyorum aslında? Seni bir düşüreyim amca. Sonra crossbow'a geçeceğim. Oo, handaxe. Mis gibi. Mis. Eldiven 10 numara. Şöyle crossbow'a geç abi. Minnak crossbow bu. Minnak. Ufak. Şöyle. Pipe wrench. Gerek yok. Oo, ters bindim arabaya. Ha siktir. Ha, sıkışacağım. Sıkışacağım. Hayır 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 hayır. Çık. Çık. Aptal ya, salmadı beni. Şeker için ölecektim ciddi ciddi. Ver. Şekeri de alıyorum. Her yerden de şeker çıkıyor anasını satayım. Millet yanında şeker paketiyle mi dolaşıyor? Çakmak. Şeyi de ver. Şimdi burası neymiş? Manavımsı bir yer. Bak atışı izle. İzle. Ulan ok yokmuş içinde. İzle. Budur. Abbas biliyor bu işi. Helalin var oğlum. <clears throat> Şimdi şuradan ne varsa gömeceğim. Zaten ileride muhtemelen açlık çekeceğimiz için şimdi kilo alayım. Abi mouse'um niye böyle ya? Şöyle hızlı mısırı da ver. Şurada ne var? Oh oh mis.
Ver abi. Sopayı da alırım. Bunu çivileyeceğim. Öyle kullanacağım. Yanlışlıkla bir şey aldım orada ama bilmiyorum ne olduğunu. Ver hepsini ver. Para istemez. Aa, burada birisi varmış lan. Şşş. Helalsin. Biliyor Abbas bu işi ya. Eski asker eski. Arkadaşlar öldü ama olsun. Oha, burger falan da yapabiliyor. Bir rahatlayalım o zaman, yemek işlerine falan da gireriz. Oğlum çok loot oldu ya. Ver. Yuh. Harbiden yuh. Anahtar. Burada. TV dinner. Ver abi. Hadi hardalı da ver. Buradan umarım kimse çıkmaz. Çıkmadı. Yuh. Bu nedir? Şöyle sessizce gidelim. Şuraya da bir bakacağım ama. Kapalı, kırarım sonra. Büyük ihtimalle içinde önemli bir şey de yok ama merak ettim. Koş abicim. Sessiz koş ama. Bak, bir tanesi gelmiş buraya yine. Aa, iki tane. Bu ağırlıkla beni tokatlarlar bu arada. Hiç bulaşmayacağım. Sessiz sessiz bırakacağım eşyalarımı, yatacağım, uyuyacağım. Şimdi şu bozulmayacak şeyleri falan direkt atıyorum. Başka? Pap. Bunu da at. Bunu da at. Makarnayı da at. Ah! Korktum lan. Kırıp falan dalacaklar sandım. Camı kırıp. Şu mermileri de bırakıyorum ya. Kullanmam zaten. Ya da kullanır mıyım? Korkuyorum bir yandan da. Olur da lazım olursa diye. Şunu atayım. Lazım olmaz ya. Yemişim silahı. Silah mı vardı eskiden kardeş?
Şimdi bir uyusun Abbas. Uyu yavrucuğum uyu. Pencere açık mı lan? Yok, kapalı kalsın. Uyu Abbas'cığım. Uykusu yok. Mükemmel. O zaman biraz daha dolaşalım. Ama şu piç kurusunu indireceğim önce. Çok sinirime dokundu. Bunun kankisi de vardı burada. Heh, iki tane var elimde. Ölmedi ya. Tamam. Alayım oklarımı geri. Teşekkürler. Sen de ver abim. Bir tane üçüncü neredeydi ya? Kafam karıştı dur. 1, 2. Üçüncüyü kaybettim ciddi ciddi. Harbi yaşlanmışım ben. E tamam, üst üste mi? Ha, bu. Şimdi buraya mı gitsek? Şu arabayı bir kontrol edelim. 1. Olmadı. 2. 3. Gitti okum ya. 4. Temiz. Şöyle çivileri alayım. Heh, bakalım ne var şimdi. Tamam. Dur lan. Bagajda. Almayayım onu. Kullanabilseydik bunu iyiydi. Yapacak bir şey yok. Şimdi burası neresi? Burası neresi? Geçen bölümün sonunda buraya bakacağız demiştik. Yorgunuz biraz aslında ama hadi girelim. Lan doldurmamışım. Vur. Aferin. Şu diğerini alayım önce. Yaklaş biraz kardeşim hadi. Ölmüyor ya. Ciddi ciddi ölmüyor. Sonunda. Ayıp oldu. Zahmet etmeseydin. Şunu içeyim ya. İçtirtmedi.
Abi ölün artık ya. Çok sinir bozucu böyle. 8 kez aynı zombiye sıkıyorum. Lan. Ses geliyor. Bunun sesi mi o? Karşıya vurabilir miyim? Ah! Ben kırdım. Yuh. Çık çık. Öldürecekler lan beni. Çıkın. Çık. Heh. Lan üçüncü de geldi. 10 numara. Seni de alayım. Orada ısırılsam var ya. Lan ne yap? Vur. Vur. Tamam, bu da indi. Şunu da keline keline. Bu da indi. Geliyorlar üstüme yine. Bunlar bayağı sıkıntı yapacak bana. Hay yapay zekanıza tüküreyim ya. Ben buradayım, gidiyor orada bir şeye vuruyor. Kapıya. Örgü, tel örgüye işte. Tamam. Bu da öldü. Şimdi girebilirim artık umarım. Oh, dolu ki. Of. Kalmadı mı okum? Ha, varmış içinde zaten. Şimdi sessiz sessiz. Görmedin beni. Görmedin beni. Sen gördün, diğerleri görmedi o zaman. Ölmedin. Öl artık. Ben burada öleceğim. Şükür. Ulan ölsenize. Tamam. Bir tek de öl artık be. Heh. Tamam, bir toparlayalım şuraları. Ver baba. Lan doldurmamışım yine. Kafanı ezeceğim senin. Tamam. Şimdi şuranın içine bir bakalım. Şurada bir tane ayyaş eleman yatıyor. Şunu da kafasına sıkayım.
Yine doldurmamışım. Güzel. Bunu tek yedi. Aç kapıyı abicim. Dikenli tel ver. Ne olur ne olmaz. Oh oh mis. Dondurmam da var. Oh bir sürü de ok geldi. Güzel burası. İyi ki geldik buraya. Açayım şunu. Masum düzel artık ya. Masum değil hatta. Masumda sıkıntı yok. Oyun düzel artık. Şimdi şuradaki elemanlarla ilgilenelim. Büyük ihtimalle direkt hepsi saldıracak. İki tanesi geliyor. Güzel. Yemedi. Ölmüyor. Öl artık. Tamam öldü. Ölmüyor. Bu da öldü. 4 ok. Buradan da 3. Vurdum. Menzile gir artık. Tamam. Okuma alayım. Senden de okuma alayım. Şunu bıçaklayayım hatta, dur bak. Şşt. Bayağı iyi. Bir bakınalım şimdi buraya. Bakalım ne çıkacak. Çiviyi ver abi. Şu kibriti de alayım. Şunu yiyeyim direkt hatta bak. Şekerleri de yiyeyim. Bu da lazım olur base kurarken. Onu da ver. Şimdi bir burger yapalım o zaman. Hadi. Hazır buradayız. Şu fırını aç. Lütfen. Açılmıyor lan. Elektrik mi yok acaba? Elektrikler gidik sanırım. Neyse boş ver burger'ı o zaman. Şunu okuyayım. Şu kitabı ver. First Aid'e o kadar ihtiyacım yok aslında ama. Olsun. Hah, buna ihtiyacım var ama.
Şu sabunu ver. Uyuyalım şimdi. Ya da önce şunu atayım. Şunları da atayım. Şişeleri geri alayım ya da. Su doldururum. Yok ışık. Elektrikler gitmiş. Ben diyorum neden yapamıyoruz. At bunu. Bunu da at. Şöyle turşuları gömelim yine. Göm turşuyu. Bunlar umarım bozulmaz. Şimdi Abbas uyusun. Bugünlük bu kadar. Yarın bir araba bulmaya çalışalım ve base'imiz için güzel bir yer arayalım. Burayı da keşfettik zaten. Burada yapacak pek bir şeyimiz kalmadı. Eşyaları büyük ihtimalle burada bırakırım. Şu az önceki evde. Buranın dışındaki bir zombi daha gelmiş buraya bu arada. Orada bırakırım. Arabayı bulduktan sonra arabayla geri dönerim. Silahları falan bırakacağım büyük ihtimalle. Silahları falan bırakırım. Arabayı bulduktan sonra geri dönüp silahları da alıp yeni base'e taşınırım tamamen. Sonra yeni base'i oluşturup yolumuza bakarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.